Yıllar sonra, şimdi bu geçmişte işte bölünmüşlüğün vesaire bunun olmadığını söylüyor ama hakim Selahattin Demirtaş'a memleketin neresi dediğinde Kürdistan ifadesini kullandığını biliyoruz. Yani o aşamadan bu aşamaya gelmesi bence önemli. Selahattin Demirtaş'ın Kürt seçmen karşısında büyük bir karşılığı var. Ağzından çıkan her bir ifade bu sürece mutlaka katkı sağlayacaktır. Yani bu açıklamaları yapması, olumlu bir takım çıkışlar yapması bu sürecin mutlu sonla ulaşması noktasında mutlaka bir katkısı olacaktır. Ya bence önemli bir çıkış. Yıllar sonra, şimdi bu geçmişte işte bölünmüşlüğün vesaire bunun olmadığını söylüyor ama hakim Selahattin Demirtaş'a memleketin neresi dediğinde Kürdistan ifadesini kullandığını biliyoruz. Yani o aşamadan bu aşamaya gelmesi bence önemli. Selahattin Demirtaş'ın Kürt seçmen karşısında büyük bir karşılığı var. Ağzından çıkan her bir ifade bu sürece mutlaka katkı sağlayacaktır. Yani bu açıklamaları yapması, olumlu bir takım çıkışlar yapması bu sürecin e, mutlu sonla ulaşması noktasında e, mutlaka bir katkısı olacaktır. Burada şöyle bir şey var, şu ifade kalkabilir miyim müsaadenle?
Tabii.
Şimdi şu ifadede hiçbir aşamada anayasa değişikliği, seçim ittifak gibi konularda tek kelime bile konuşulmamış, bunun pazarlığı edilmemiştir. Bu çok önemli. Çünkü en çok bunun üzerine özellikle ana muhalefet partisi ya da diğer partiler en çok bu ifade şey üzerinde anayasa, ittifak, demin oyları, gizli pazarlıklardan falan bahsediyorlar. Her ne kadar Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli, DEM heyeti, yani bu konuda bu sürece katkı sağlayan kim varsa her ne kadar defalarca az önce senin ifade ettiğin gibi efendim böyle bir şey yok, böyle bir pazarlık yok, pazarlık yok. Gündemimizde önceliğimiz nedir? Türkiye, terörsüz Türkiye. Şimdi bu aslında C H P'nin dillendirdiği en çok pazarlıklara kapalıyız. Erdoğan ömür boyu koltukta oturmayasın falan gibi ifadelere verilen bir mesajdır bana göre. Bu mesajın iyi okunması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi bu olmadığı zaman eğer buna dayalı bir şüphe, endişe yoksa bütün parti, C H P'nin yaklaşımını da son zamanlarda beğeniyorum.
Cılız yani nokta işareti arada bir sıkıştırıyorlar bir yere. İşte pazarlıklar olmasın vesaire ama bu sürece herkesin katkı sağlaması gerekiyor. Bu süreç bugün pazarlık konuşulacak bir gün değil. Atılan bir adım var. Suriye'deki gelişmeleri hep beraber izliyoruz ve her ne kadar Ersan Hocam hala umutsuzluğunu korusa da ben mutlu değilim diyor, farklı bir takım şeyler söylüyor.
Hoca ama temkinliyim diyor ya. Yani biraz sonra ona söz verince o söyler.
Geçmişte güvenmiyor. O da yani Ersan Hoca'nın güvensizliği baştan sona kadar haklı. Çünkü ağzı bir kere yanmış. Geçmiş dönemde yapılanlar, işte az önce başlamadan e, Yasin Börü'nün katledilmesi vesaire, bunlar kolay kolay unutulacak ve affedilecek konular değil. Dolayısıyla bu süreçte mutlak surette e, her bir bireyin ağzından çıkacak olumlu bir ifade sürece katkı sağlayacaktır. Ben Selahattin Demirtaş'ın bu çıkışını çok anlamlı ve çok kıymetli buluyorum Erdoğan Aktaş.
Peki, teşekkür ederim. Hocam hala temkinli misiniz? Bir de